Zebra ZC300 kart tek yüz kart yazıcının temizlik kiti takılışı. Clean Printer'ı seçiyoruz. OK diyoruz. Ribon ve kartları çıkart diyor. Açtık. Ribonu çıkarttık. Ribon kapağını kapatıp buradan bunu aldık. Kapattık. Şu şekilde şuradan tek kartlık yerden alıyor. Cihaz kendisi içinde temizliğini süpürgeye başlıyor. Temizleme işlemini yapıyor. Bitirince zaten o temizlik kitini geri veriyor. İşlemini bitirdi. Şu şekilde gördüğünüz üzere şöyle temizliğini yaptı. Şu an tekrar kartlarını geri takıyoruz. Şu şekilde oturt. Şuradan geri ribonunu takıyoruz.
Yok ama en son yoklardı.
Cihazımız açılıyor tekrar. Tekrardan testimizi atıyoruz şu şekilde. Şu şekilde kartımızı gönderiyor. Basımını yapıyor. Tamam, kapatabilirim.